Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zengin. Allah, ekranı tükürdüm la. <laughs> Ekranı tükürdüm la, bu ne? <laughs> Tamam arkadaşlar, biz senin geldim. <laughs> Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben Zengin. Bugün Minecraft ne yapıyoruz? Bugün Minecraft'ta aşağı atlamacı oynuyoruz. Oley! Ölmece oynuyoruz bugün Minecraft'ta. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Video başladı, crafting ile başlamıştık. Şimdi bozuldu yerimiz. Oley. Şimdi arkadaşlar video dışında bu büyümüş. Oley. Büyümüş. Çürük değilmiş. Büyümüş. Tabi ne diyeceksiniz? Abi hiç game mode'da yaptım mı dersiniz değil mi? Alın işte. Lan ne? Hayır. <laughs> Oğlum niye oluyor bana böyle? Evet, gördüğünüz gibi 9 taneden 3 6 tane gitmiş. 3 tanesini burada harcadım. Oley, süper süper. Ben refresh kapatıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Şimdi bugün hedefim şu. Bugün odun kasacağız. Bir yandan bunu kasacağız, bir yandan bunu kasacağız. Şimdi önce odun kasalım. Var ya, baltayı da hiç kullanmamışız. Lay! Kıramadım. Bakın, odun kasmak için odun gerekli. Yani ben gerekliyim odun kasmak için. Evet, ben gerekliyim. Evet, 5 tane odun çok güzel. Bundan da kasalım. Evet. Neyse, lava düştü de neyse. Heh, şimdi aklımdaki olayı yapayım. Evet. Bunları yapalım ki arkadaşlar ne olabiliyor musunuz? Şu. Evet. Bunlar düşmesin yani. Bunun fidanlar çok çok önemli. Ama fidanlar neden düşmedi? Bak bir tane fidanı bile değerliyim ha. Vallahi. Bir tane fidan bile gelse ben çıldırırım vallahi. Arkadaşlar biliyorsunuz yani artık demir farmını yapmamız lazım değil mi? Ama demir nereden üreteceğiz? Arkadaşlar ya video dışında artık ben bir şu adadaki chestlere mi baksam? Bilmiyorum arkadaşlar, bakan mı? Demir var mı yani? Çünkü aklımda takılan bu. Acaba bu adanın altında bir demir olur mu la? Hala kafama takıldı ya. Dur, tamam, bu ağaç belki değerli olabilir. Oğlum niye bir bitki çıkmadı ya? Evet arkadaşlar, geldim sonunda. Bunları toplayalım. La ağaç, lütfen bana bitki ver. Bıtkı, bıtkı istiyorum, bıtkı. Bıtkı isterim, bıtkı vermeyeni döverim. Bıtkı isterim, vermeyeni döverim. Lütfen. Arkadaşlar niye bıtkı gelmiyor? Evet arkadaşlar, devam etmiyoruz. Oldu mu? Devam etmiyoruz. Allah Allah. Hepsinin yüzünden. Video 5 like anca gelir arkadaşlar. Hadi yiyorsa 7 like gelsin. Yiyorsa. Bu video 7 like yiyorsa gelsin. Şimdi yorum yapanlara söylüyoruz. Okuyoruz arkadaşlar. Oyun kralı yorum yapmış bayağı fazla. Oyun kralı. Bak o dün arkadaşlar fazla fazla oyun kralı fazla fazla yorum yapmış. Aferin ya. Vallahi var ya. Bitki çıkmış. Muah! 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 Bak oyun kralı, bak senin için çıktı bu. Oo, iki tane çıktı. Oyun kralı. Oyun kralı. <laughs> Oğlum bu ne?
Oh be, oh be. Sonunda odun şeyimiz bitecek arkadaşlar. Ama ağaç bitti ya. Ağaçtan odun kalmadı. Yaprak arkadaşlar ya. Oğlum bu taş kılıcı kullanmamışız. Aa, taş eşya kalmamış daha. Bu arada taş kazmamız kırılacak ha. Yeni fark ettim de kırılacakmış. Arkadaşlar bu arada hızlı hızlı geçmeye çalışıyoruz. De hadi ya. Akşam oldu. Yaratıklar spawnlanırsa hadi bay bay ben gidiyorum. Adios kanka oluruz işte. Oğlum bu niye çıkmıyor? Oyun kralı bak sen mi büyü yaptın? Büyücü. Oğlum ya oyun kralının büyüsü çıktı. <laughs> Video başlama kral dedi. <laughs> Üzerine zıplıyor. Ama iki tane de az buz değil ha. Bunlardan sınırsız falan yapabiliriz. Anladınız? Yani yapabiliriz. Çakallık yapabiliriz yani. Bu arada arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Videomuza neden like atmıyorsunuz? <laughs> Ben üzülüyorum bu videoları yaparken ha. Niye alayım ha ben? <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Bunlar büyülenmiş yapılmıyor. Allah düştüm la. Büyü. Büyü için çok teşekkür ederim. Çubuk çıktı. Biliyorsunuz Minecraft'ta çok ama ne bileyim depo olarak koyarız. Of be ne çubuk çıkmış la. Oğlum var ya kazma kırılacak ha. Kırıldı kız. Ya kazma resmen gitti. 25 tane de taş. Ya neden? Bu arada arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Benim adım çok fazla yorumları merak etmişsiniz. Şimdi benim adımı söylemem. Yani kendi adımı söylemem. Bu bir. Ama belki 500 bin abone belki olursak söylerim arkadaşlar 500 bin. Benim hedefim her zaman bir 500 bindir. 1 milyon hiç umurumda değil 1 milyon. Arkadaşlar şu an ben gece oynuyorum ama korkuyorum bir yandan. Çünkü arkadaşlar zombiler saldırabilir. Saldırsın ama kılıcımız var bizim. Ta birinci bölümden kastığım kılıcı var. Evet hiç kullanmamışız ha kılıcını. Ben yine kazma yapayım. Oğlum ya hiç yaratık spawnlanmıyor ki ya. Biz nereden bulacağız bu yatak? Her şeyi nereden bulacağız? Olmaz işte bak. Ben bunu beğenmiyorum. Yaratıklar spawnlanması falan da filan da. Cık. Abi. Neden yaratık spawnlanmıyor? Şimdi benim aklımdaki olay bu. Arkadaşlar açıklaması kısmındaki kanallara abone olmayı unutmayın ha. Tamam mı? Vallahi sıkıldım ya. Oğlum niye? Bir an sabah oldu sandım.
Şimdi arkadaşlar şuradaki yerlere diğer bölümler gideriz değil mi? Sizden bir şey çıkacağı yok. Hani diyorlar ya sizden bir cacık olmaz. Aynı bunlar. Hayır öldüm. Anlamamıştım. Hayır düştüm. Oğlum ya taş kaybediyoruz, Allah'tan taş farmı var. Bu kırıldı arkadaşlar. Evet bu kırıldı. Ne? Kırıldı kırılacak. Arkadaşlar Allah'tan taş farmı ne yapmışız? Oğlum var ya her şey yapıldı. La yaratıklar çıksanız oğlum ya ben sizi döveceğim. Oğlum ya vallahi çıkmadılar hiç ya, gıcık oldum. Az daha gidiyordum. Ay çok güzel. Arkadaşlar bir de duş alalım değil mi yani, bir duş alalım. Oh bakmayın bana. <laughs> Şaka yapayım arkadaşlar. Ya bunlar niye demir yok ya bu farm şeylerde? Göremiyorum. Göremiyorum. Neyse. Allah bir kastı la. Kastı. Şimdi arkadaşlar ben kaç FPS'le oynadığımı size söyleyeyim. Ben 60 FPS'le oyun oynuyorum. Çok güzel. Oh yeah bro. Ama oyunda girince 30 FPS'e düşüyor. Nedense böyle bir olay var. FPS sorununu düzeltmek için birkaç olay söyleyeyim ki ben bir FPS'ini düzelteyim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey önereyim. Arkadaşlar Google'dan yani Google Play oyunlar. Aman aman işte burada. Allah! Çıkın lan! Lav banyosu. <laughs> Lav banyosu yaptım. Aa, neden? Zengin dünyanın dışına düştü. Benim binlerce taşım var elinde gördüğünüz gibi, bir sürü milyonlarca, milyonlarca bir basamak taşım var gördüğünüz gibi. Oh yeah. Çok güzel. Ne kadar çok fazla taşım var, oh yeah. Arkadaşlar en iyisi bunları alalım ya, bekleyin. Bir sürü çıktı. Biz bunların hepsiyle buraya uğraşıyoruz, hadi bakalım.
Sabah oluyor ve hiçbir yaratık spawnlanmadı. Arkadaşlar ben bunu bozdum mu ayarlarıyla, ne yaptım ya? Allah Allah. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, oyunun ayarlarıyla bozmuş. Şimdi arkadaşlar herkesin kullandığı bir olay var arkadaşlar. Şimdi kanallarda herkesin bu olayı yaptığını biliyorum arkadaşlar. Şimdi size anlatmak istiyorum. Neyse. Bu kanallarda biliyorsunuz, kanallarda herkes, yani ben bu olaydan sıkıldım ve yani yapmak da istemiyorum. Herkes diyorlar ki yok bilmem küfür yoktur ama küfür vardır. Yani küfür oluyor videoda. İşte arkadaşlar işte ben diyorum ki yani arkadaşlar ben asla küfür etmeyen birisiyim. Yani arkadaşlar o yüzden yani küfür etmeyi sevmem yani. Niye videoda siz küfür etmesin yani başkasına yani. Değil mi? Bir de arkadaşlar yenilince küfür edenleri hiç sevmiyorum yani. Diyorum ya oyundur arkadaşlar yani, değil mi? Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Adımı merak et. Adım Zengin arkadaşlar ya, adım Zengin. Aldım. Heh. Bunlarla arkadaşlar adayı büyütüyoruz şu an arkadaşlar. Bayağı büyüttük. Oğlum ada büyüdü lan. Oyun biraz drop mu aldı, bana mı öyle geldi? Bu arada bir şey diyeceğim. Benim hangi şehirde olduğumu hala bulamadınız. Ya yazıklar olsun ya. O kadar ipucu verdim. Hangi şehirde olduğumu bulamadınız mı ya? Görevim sizi eğlendirmek arkadaşlar. Ben F5 alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün ben Minecraft'a hoş geldiniz. Pardon ya, girişleri unuttum. Arkadaşlar bugün buraya kadardı. Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Skyblock bayağı güzel yaptık yani, bayağı güzel odayı. Yani alanı büyüttük, onu bilin yani arkadaşlar bu bölüm. Ağaçlardan fidan oluşturdu. Yani çubuk elde ettik. Üzerine odun elde ettik. Bu bölüm bayağı bir şey yaptık arkadaşlar. Ama en sevdiğim bölüm arkadaşlar yarınki bölüm olacak arkadaşlar. Çünkü yarın belki biz burayı ne yaparız biliyor musunuz? Şu karşılara falan gitmeye çalışırız. Çünkü artık gitmemiz lazım arkadaşlar. Her şey azaldı ve artık yavaş yavaş bitirmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada videomuza hala like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bye bye. Açıklama kısmındaki kanallarda abone olursanız sevinirim. Videoyu uzatamam arkadaşlar. Belki seviyorsunuzdur böyle diye. Ve bye bye. Bir şey yok yani, bye bye.